Camdaki teyze, kaldırımda baygın.
Yürüyen inci.
Sana da günaydın. Konuşamadım lan. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber. Şimdi ilkten şöyle bir şey anlatacağım. Biz arkadaşlar bir önceki bölümde videoyu kapattığımız zaman dozunu kaçırmış olabiliriz. Baya fazla oynadık yani akşama kadar.
Fazla kasıldık.
Ya başım ağrıyordu biliyor musun arkadaş?
Ve arkadaşlar şuradaki portaldan şeyleri topladım. Neydi? Obsidyenleri. Şurada da bir denizin orada şey buldum. Deniz orada bir portal buldum yine.
Ben hiç bahsetmiyor mu?
Daha sonra portalı yaptık. Onlar da büyü masası örs yaptılar. Peki portalı nasıl topladın dersen, Tuna dağda gezerken elmas buldu.
4 tane. Sonra
Daha sonra bir madene girdik. Madende de elmas çıktı.
orada da 4 tane. Şansımıza kılıç yaptık bize. Caner'de kazma var. Benim kazmam şu an çok iyi. Verimlilik 3 çıktı. Üstüne bayağı elmasımız olduğu için büyü masası yaptık. Ve şu an Nether'a gidecek haldeyiz.
Ve arkadaşlar o nedir?
Ama
O denizdeki nedir portalının yanında bu şeyler var ya. Bu boğulmuşların evi var. He, orası işte. Oradan zincir set aldık.
kalıntı.
Kalıntılardan zincir set çıktı. Yok.
Ben gittim kendime
Hazineden dur. Hazineden zincir set çıktı. Hazine haritası bulduk.
ama sandığı bulamadık.
Hazine haritasından zincir set çıktı. Ve daha sonradan da zincir set çektim kendime. Bence güzel olmuş.
Benim demir göğsüm var. Normal diye piknikler bana sataşmasın diye bir altın kaskım var tabi.
Bunun neredeyse seti demir arkadaşlar.
Evet, sadece ayak ve kafalık.
Ben de demir ya. Ben bu harika oltamla
Abla 11 tane yeter mi?
Efendim? Ne?
Çevrilmemiş.
Yeter. Yeter.
tutamadım ben. Büyük kitabı gelir mi?
Gelmez.
Zor ama. Deniz şansı var, belki gelir.
İpeksi dokunuş gelirse ne olur? İpeksi dokunuş.
Gelirse var ya çıldırırım ha.
Yeter. Oluruz.
Geliyor.
İsmet etiketi çıktı yine.
Ya neymiş işimi?
Hani ikinci oldu bu isim etiketi.
Aa, yay çıktı. Güç. Oo, bir de güç 5.
Bende de güç 5. Bende güç 1 var. Caner birleştirirsek güç 6.
Güç 6.
O sırada abla o sırada biraz sıkıyorum.
Dırı dırı dırı.
Gats'a bir vuruyorum. Gats'ın sıfat. Abla.
Guts değil o. Gaz.
Gaz. Aa, o sırada gazın sıfat.
Şu gereksizleri atalım.
Abla.
Şunu at. Şunu at. Şunu at.
Ah.
Şunu at. Şunları al. Şunları koy.
Abla atıyorum.
Ne?
Odunları.
Şu anda değil.
Daha sonra bir dakika sandığa gidelim. Şunun yanına koy. Şu morinayı
Tuna.
şöyle koy.
Tamam zıplarsın abla.
Kalsın böyle.
Beceriksiz.
Ya.
Şu fidanları dikelim.
Bunu sen üstüne al.
Yakında ağaç olsun.
Benim okum yok mu?
Yok.
Sandık.
Dostluk ateşi de kapalı bir kere Tuna.
Tuna ama benim var.
Kaç tane?
Dostluk ateşi de kapalı.
9.
Aa,
Dostluk ateşi de kapalı.
Hayır oğlum, iskelet öldürdüm aga.
sandıktakini sen mi aldın? Sandıktakini almışsın.
Sandıktaki duruyor Tuna, yalan atma.
Bir. İkincisi.
Kesinlikle duruyor. Nerede?
Ama iskelet öldürdüm aga.
Aga nerede o zaman?
Öldüler. Hepsi mezarda.
Ya abi 3. isim etiketi ha.
Tamam, isim etiketi. Bol kese, bir şey olmaz. Ölmeyiz. Fazla malzeme çıkarmaz.
Bana büyük kitabı lazım. Büyük kitabı.
Yemişler büyük kitabını.
3 tane. Ah canım. 3 tane şey balığı yedim.
Tuna kirpi balığı yiyerek kendisini öldürmeye çalışıyor arkadaşlar.
Mesela benim daha güzel fantezilerim var. Ben çürük et yeme yarışması yapıyorum.
Yine eğer çıktı.
Eğer
Evet.
eğere eğer takılırsa ne olur?
Eğer eğere eğer takılırsa.
Ha, eğer üst üste takar. 3 eğer. Mantık. Ah.
Mantıklı değil mi?
Bu deniz bereketli değil ha. Kemik çıktı.
Ne yapsınlar?
Zehir 5 mi?
Evet.
Ne zannetti? Daha zehir 5 veriyor kirpi balığı.
Ve hayır 3 tane ya. Aslında zehir 2 veriyor.
Hayır Tuna zehir 5 veriyor. Kirpi balığı yedim. İlk kirpi balığı yedim videomda da öyle olmuştu.
Neden kirpi balığı yiyorsun?
Merak etmiştim ben.
Yani açıkçası benim fantezilerim daha mantıklı.
Lan 4 tane isim etiketi oldu, yeter.
Ben şey yapıyorum. Çürük et yiyip zehirleneceğim mi şey yapıyorum yarışması. Ve genellikle zehirlenmiyorum. Acayip.
Abla domuz etini aldım.
Abi biftekler benim ama.
Ben yiyorum. Biftek değil domuz eti.
Biftekler benim ama.
Ya anladım dedi.
Geliyor.
Nerene?
Ah. Denizde bir sürü çöpüm var.
Abi suya düştüm, hasar aldım. Dört kalbim gitti.
Abla mızrak bir şey vurdu.
Hayır oğlum, o vurmadı.
Abla.
Hasar alma sesi geldi. Tuna sen şu tepedekileri kırar mısın? Ben diğer tarafı düzelteceğim.
Doğru. Mızrağı çıktı mı çıktı mı çıkmadı.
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 Neden çıksın?
Ya şunlar niye alamıyoruz?
Aa, tropik balık çıkmış.
Tamam, bu ne işe yarayacak?
Pişirince yiyebiliyor.
Tropik balık pişirilmiyor ki.
Pişirebiliyor.
Hayır, oyunda pişmiş tropik balık diye bir şey yok zaten.
Ama bir tane daha mı ne alaka?
Ama bayağı balık topladım ben ya.
Aa, oradan kaçıyor.
6 tane mor.
Balıkçı Caner, balıkçı Caner, balıkçı Caner. Çok güzel bir şey yapacağım. Kesin bayılırsın sen. İskele yapacağım.
Evet, iskeleden artık toplarım balıkları.
Of bak balık balık pişmiş.
18. Bu morinalardan ne çektim ben?
Ham patlamış.
8 tane morina çıktı ya.
Tamam. Fazla mal göz çıkarmaz. Yani sorun yok.
Yine tropik balık çıktı.
Burada gördüğün gibi.
Yine morina çıktı. Abi bana büyük kitabı ver.
Verir abi.
Güzel öyle çıkıyormuş.
Mızrağı çıktı mı?
Dır dır dır.
Ya bu ne yani?
Kırıl merdiven kırıl.
Deri bot çıktı. Tuna senin ben var ya. Tuna önümde durdu, bir alacağım şey çaldı ya.
Evet.
Tuna sen o tepedeki taşları topladın mı?
Hangi?
Ya hangi diyor bir de ya. Taşları aga dedim ya sana.
Bak.
Bu.
Bıraktığım taşları topla diye, kötü görünüyorlar.
Ben yatıyorum.
İyi geceler paşam. Ben de evin ön kısmına gitmeye üşendiğim için buradan delik açacağım.
Neden hasar yiyorsun Tuna?
Kirpi balığı yedi yine çünkü.
Ama canını bir de bırakıyor.
Ultra Mega XXX Large beynim olduğu için buradan delik açtım. Şimdi burayı geri kapatmam lazım.
Bu öldürür mü?
Gel efendim gel. Görüşürüz abi.
Öldürüyorum.
Artık zeminin lav olduğunu keşfetti.
Ne diyorsun şimdi, ciddi misin?
Ben.
Ben bir ineğim. Hayır değilim aslında. Şeytan karakterli biriyim. Çünkü neden olmasın sonuçta? Değil mi?
Burada balık tutuyorum. En azından normalden daha hızlı geliyor.
Sevmedim diye belki duyarsın diye.
Ya isim etiketi çıkıyor ya.
Tamam dediğim gibi senden göz çıkarmaz. Ölmezsin abisi.
Ya ne yarayacak, ne işimize yarar isim etiketi?
Yani isim etiketi ne işe yarıyorsa o işine yarar abisi.
Abi abi evet.
Abi 13 tane morina çıktı, sen şaka mısın ya?
Bak hadi. Tabii. Bak. Ya.
Tuna iskeleyi yıktı.
Pis verdiler. Tuna.
Yıkmadım.
Yıktı. Şu an 2 blokluk bir yer kaldı burada. Ev su basıyor şu an.
Allah iyiliğini versin.
Ay yarım bile Caner'den yok.
Büyük kitabı çıktı. Oy!
Ya Can ver bunu.
Yumuşak düşüş, eklem bacakların kıyameti, verimlilik.
Ha versen kılıca bas.
Kazmaya bas bu arada.
Ben de verimlilik 5 var.
Bunu saklarım ha. Bunu saklarım ha.
Can o hiçbir şeye basılamaz.
Basılır bu arada.
Çünkü Caner yumuşak düşüyor. Kılıca mı basacaksın? Verimliliğe kılıca mı basacaksın? Verimliliğe ayakkabıya mı basacaksın?
Şey yap, kazmaya bas.
Onu sakladım bu arada, almayın ha.
Caner kazmaya bas.
Dur Can deneyeyim mi?
Tuna alma.
Dur deneyeceğim.
Sadece bir tane büyüsünü basıyor.
Hı.
Tuna sadece bir büyüsünü basıyor.
Yok.
Hayır.
Evet öyle.
Kazmaya verimlilikle şey basıyor.
Verimlilik basıyor.
Verimlilik altı olsun işte. Ya hadi portal giriyorum ben.
Allah'ım gir de öl.
Ölmem ki. Ölmeyeceğim.
Selamünaleyküm inek.
Evet.
Caner bizim sandığımız uçuyor bu arada. Örsümüz.
Ne?
Uçuyor.
Evet.
Tuna yanıyor.
Açalım.
Tuna söndürdü kendisini üfleyerek.
Düştü.
Ebru bura hala.
Çok saçma sapan.
Ebru burada bir tane üçlü mızraklı zombi var, bana mızrak atmaya çalışıyor.
Ev Roblox'u gördüm.
Altın kaskımı versem mi?
Ama atamıyor.
Altın kaskımı versem mi?
Daha sonra piklinler seni.
Eğer dikkatli bakarsan Piglinlerin aslında Piglin kıyafeti giymiş ve anime kızı olduğunu göreceksin. Bak. Gözleri var burada. Bu da şapkası. Çok çok tatlı.
Evet.
Oğlum niye
Geberim, geberim.
Bu hayvanatlar seni gebertir şimdi.
Şimdi
Bende Nilüfer vardı lan.
2 7.
Al kaskını da kırdın.
Hayır. Çıkardım. Çıkarttım ki o hayvan oğlu hayvanlar bir şey yapmasın diye.
Hayvan hayvan hayvan
Hayır, hayvan oğlu hayvan.
Ne haber kanka?
hayvanat.
Ya altınlarımız nerede?
Olduğu yerde.
Ben onları tak.
Dırı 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 dırı.
Love.
22 tane morina çıktı, yeter.
Şimdi acaba gittiğimde bana ne yapacaklar? Yoksa öpecekler mi? Öpseler ne olur?
O sırada seni kılıçla ve silahla bekliyorlardır. Ben bırakıyorum işte.
Elinde altın var ha.
Bırak abi sen hayatını.
Dur aşağı atacağım önce.
Bir dakika, körük yapabilir miyiz?
Yapamazsın. Neden biliyor musun?
Körü. Neden?
Çünkü ben izin vermedim.
Allah Allah.
Kurtlar Vadisi replikleriyle Minecraft. Şu anda kendimden nefret ediyorum.
Şimdi sana
Aa, altın kılıç. Şimdi bunu takas edeceğim.
Caner belki de kendime bir piglin edinmeliyim. Sonuçta çok sevimliler.
körük soyulmuş.
Ya ne yapıyorsun? Yiyor mu kardeşim? Al. Ne verdin?
Vay anasını.
Aa, buradaki ağaç büyümüş. Çok güzel, hemen kıralım bunu.
Sen kimsin? Benim altın kılıcımı alıyor. Ha, yo, yo, yo.
Öpü peki.
Onlar kaç metreden görüyor?
Kanka 6 metre galiba.
<laughs> Ne benden uzun ya.
Senden uzun olacak tabii. Zombi oğlum o.
Senden de uzun.
Evet. Zombi oğlum.
Hayır görmez mesafe.
Evet, zombi oğlum.
Ben 105 metre görüyorum. Ama adamlara vuramıyorum. Adamlar var 100.
Tuna fırını sen mi aldın?
Diyor.
Sen almışsın.
Ha, bir şey olmaz.
Getir.
Niye?
Körük yapacağım.
Kırk mı?
Hangi fırın? Aa, iki fırın var değil mi? Orada.
Ya bu ne ya? Abla girdim canım bir kaldı. Sakın altın zırhsız girmeyin. Ölüm tehlikesi. Doğru. Ölüm tehlikesi. Çarptığında mı? Hayır. Piglin tarafından katledildi.
Piknik geldi buraya.
Ne alaka bu ne?
Saf bana vurmaz.
Fırın.
Sülaleyi çağırmışlar.
Fırın koydum.
Ya fırını bu.
Ay ente gitmesin. Ent.
Evet. Evet al.
Evet dondur ya. Artık gelemez. Can biliyor musun?
Tuna.
Caner bana baksana. Abla altın zırh giyince saldırmıyorlar da illa altın eşya olunca saldırıyorlar.
Yani bilmem, onların hepsi çıplak ve acayip kıyafetler giyiyorlar. Yani bizim giyim kuşamımız çok önemli ya.
Şimdi birine daha
Ne kadar uzun bile.
ne?
Bilmiyorum ya.
Şimdi bunu nedir portalime atacağım acaba bunu?
Caner, bu hava hiç eğlenceli değil. Kapatır mısın?
Kapatıyorum. Emre sen de fazladan
Nether'a şimdi kılıçta attım, kim alacak? Şaka yapmıyorum. Attım altın kılıç yok. Evet yok.
Aa, ciddi misin? Onu cehenneme giden acayip bir portalından fırlatmış olabilir mi acaba? Aa, Creeper patlatma.
Dur bir şey mi? Abla popoda alırsam ne olur? Vurabiliyor musun?
Hayır.
Vurma zaten.
Alsana okumuzu bir ya.
Hayır.
Flüt gibi ses çıkardım bunu.
Flüt gibi değil, daha çok acı içinde böyle.
Arkadaşlar ben oyunuzu kastırıyorum.
Neden? Hayır, hayır. Allah. Ya. Şimdi yürüyemiyorum. Ama ben kılıcı hiç kullanmıyorum ama yine de ne olur ne olmaz diye yapıyorum.
Tuna buradaki eşyaları sakın alma.
Ya ben ne kadar
Nelere bakayım? Dur göremedim. Dur.
Alma.
Niye?
Dur ya, sandığa koyacağım çünkü tekrar.
Caner, crafting table'ın üstüne kazma atarsak ne olur?
Dur bir tane daha aşağı.
Bekle ilk önce ben envanterimi boşaltayım şöyle.
Dur ben de yardım edeyim.
Aa, sen içerideyken şov yapın.
Yaparım da.
Yaparım da.
Şov yapamam. Videoda mıyız?
Evet.
Tamam, ne yapayım, şarkı güzel.
Söyleme o zaman.
Çık evimden. Oo.
Bunlar belki özelisi arkadaşlar.
Überkloz izleyin. Çok güzel bir kanal.
Work Vines olur bu. Günümüzün 1 dakika 15 saniyelik ödülü. Çık evimden. Oh. Sen içerideyken şov yapamam.
Yaparım da çok yapamam.
Yaparım da
Dilime dolandı.
Sen şarkı söyleme, tamam mı?
Hı.
Uuu.
Hadi. Sandık yetmedi.
Sandık doldu ya.
Ama bende hala eşya var. Ha, bir sürü yatak yapacağım şimdi.
Gelin yatak.
Hayır, bir sürü yatak yapacağım ve yatakta zıplayacağım.
Neden aksi?
Ama odunum yok. Odunum yok. Abla odun atsana.
Çık evimden. Neden?
Lazım.
Neden?
Neyse ben de bir şey
Neden? Onun fidanı gerek. O ağacı ekledim.
ekmeyeceğim.
Ebru ağacını kırıyor. Evini kırıyor.
Hayır.
Kırdım yok canım. Aa. Hadi.
Dur yatak yapacağım.
Ya Tuna yat kendi yatağına ya. Allah'ım ölmüş.
Vallahi dayak yiyeceğim. Eve creeper girecek Tuna.
Hadi. Edemem.
Ya artık eve
Aa, altın
Ağaç aldım.
Oo bayağı
gözlüğünü ya ablama var. Ablam gözlüğü yok fakir.
Caner neden? Tuna neden gözün açık? Uyu. Uyu. Ben de uyuyayım.
Arkadaşlar sakın ablam için abone olmayın. Ama koca bir yumruk getirdi.
21 dakikadır
Bu arada ben neden beyaz yataktayım? Gece yuvarlandık mı acaba? Ben mavi yatakta. Oğlum ne yaptınız? Merdivenlerim vardı burada.
ben aldım, ben aldım.
Caner bak, 2 blok zıplama challenge'larım. Aa.
Niye bu kadar çok kasıyor?
Neden olabilir sence?
Aa, burada deri setli bir zombi var.
Çünkü 2000 tam 2000
Koruma 2 deri çek.
2017 yapım tabletle oynuyorum da o yüzden. Hatta belki daha eski bu tablet.
Bana sandık lazım ha.
4 tane yatak yap.
Neden?
<laughs> Bilmiyorum.
Ne haltına yarayacak? Ne oldu oğlum? Guinness Rekorlar kitabına mı girdin?
Ben diğer ağacı da kırayım.
Caner, biliyor musun aslında bu yapraklar uçuyor. Bak. Bak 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 bak.
Elma çıktı.
Ciddi misin?
Bir
Ağaç olduğu için olabilir mi acaba?
golden apple daha yapabiliriz.
Hayır ya. Olmadan çok.
Hey yaprak. Seni kıracağım. Kalbini, hayatını ve çökmen şeklindeki ağzını.
Evet, şimdi diğer tatlarda zıplayabiliriz. Vıy vıy vıy. Ama zıplamıyor ki. O zaman bebek köylü.
Yuh ya.
Ulan iyiliğini ver. Hadi bebek köylü getirelim buraya. Hadi ver çekirge dansıyla dans etsin.
Evi kıracağım.
Caner.
Evi yok edeceğim.
Caner.
Bunu üst katta yaparsın. Üst kata zaten yer yapacağız.
Caner karşınızda
Evi yıkıyorum.
seni baştan aşağı yıkarım, tamam mı? Bütün hayatını, sağını solunu, önünü arkanı.
Tamam abi. Popom.
Caner.
Heh.
Küçük bir aradan sonra yine sizlerleyiz.
Ebru yapma.
Ben crafting table'a neden girdim? Ha, kapı yapacağım.
Ha, bende var, bende var.
Arkadaşlar Golden Apple mı yoksa bu elmanın hayatına son mu vereyim?
Kapı. Kapı.
Ebru Golden Apple mı yoksa bu...
Hayır abla, Caner'le onunla bir takas yapacağız. Bogos.
O zaman hayatına son verdim.
Tamam, şimdi yapmam lazım.
Çık evimden.
Abi buradaki iki tane crafting'i kim koydu?
Evimden. Ben koydum onu.
Abla. Evin dekoratif şey.
Oo. Ben yapamam.
Ev kaplı.
Yaparım da. Çok yaparım.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Evimizi bitirdik.
Hayır. Hayır.
Ne 21 dakika oldu. Hatta 24 dakika
Tuna.
Bak.
olmuş.
Tuna. Çık evimden. Çık evimden.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Oo.
Bay bay.